Biraz bu yazın trendlerinden bahseder misiniz?
Bu yazın mesela genelde ben trendlere çok karşıyım. Yani insanlara ne yakışıyorsa bana göre olması lazım. Ama genelde bebek kumralı ve işte bebek sarılı uçlarında dediğim gibi birazcık bu sene hareketli ve şişko, hacimli saçlar var. Kesiyorum bu arada.
Hareketli ve şişko.
<laughs>
Bu kadar gitti. Yani neymiş? Başkasında beğendiğiniz herhangi bir saç modeli, kaş modeli sizde aynı şekilde durmayabilir.
Aynen yani. Tabii.
Israrcı olmayınız. Kuaförünüzü, makyözünüzü dinleyiniz bu konuda.
Evet, aynen öyle.
Zira hüsrana uğrama ihtimaliniz yüksek olabilir.
Tabii canım. Yani kıyafette mesela atıyorum bazı yerlerimizi daha ince gösteriyoruz. Bazı yerlerimizi biraz daha geniş gösteriyoruz. Bunun için renkler kullanıyoruz. Siyah kullanıyoruz, inceltiyoruz. Açık kullanıyoruz, genişletiyoruz. Saçta da bazen renkte bile mesela işte yüzü topluysa şu alt kısımlarına birazcık açık renkler yapıp burayı yumuşatıyoruz. Üstünü koyu kullanıyoruz. Hem kesimde hem renkte uyumlu olması lazım. Yani giydiği kıyafete kadar aslında öyle. Ama ben çok doğal saçlar seviyorum. Çok yapılı saçlar sevmiyorum. Yani kendi dalgası gibi. Yani doğal, özgür saçlar seviyorum.
Çok belli oluyor şu an yani.
Evet, doğal. <laughs> Hiç acımadan kesiyorum. Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi hanımefendinin saçında fön varmış, kendi saçı dalgalı. Bu saçı yıkadığında bukle bukle çıkacak. Evet, daha spor.
Ama daha yükselmeyecek mi daha da?
Hayır şöyle, mesela evet birazcık yükselecek ama dalgaları tane tane çıktığı zaman daha özgür, daha modern bir görüntüsü olacak.
Ha, şöyle olacak. Ay hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın kısa saçınızı. Ay kendim üzüldüm kendim için, o yüzden söylüyorum.
Ay bir şey söyleyeceğim. Demek ki siz kolay kolay kestirmezsiniz.
Yok, ben çok çocuktum. Sadece kulak hizamda kesildi bir kere ömrümde. Bir daha o kadar kısa. Hayır.
Bakın şimdi mesela hemen hemen bayanın boynu ve omzu ortaya çıkmış oldu.
Ben yakıştırdım bile ya. Çok
Burada daha düşük bir görüntüsü var. Yani yüzü aşağıya çekiyor.
Peki hanımefendinin yüz tipi hangisi oluyor şu an? Ben size sormak istiyorum.
Oval surat.
Oval yüz. Biraz dikdörtgene yakın gibi mi? Çene kemiği olarak.
Ovallik var şimdi evet. Yani şimdi saçı kaybettiği zaman bu onun yüzüyle bütünleşiyor.
Yok ya şey ucundan kırıkları aldık. Ucundan kırıkları aldık. Şey yok fazla. Telaş etmeyin. Her şey yolunda.
Bir şey denemek ister misiniz?
Ben mi?
Evet.
Ne gibi bir şeyin oldu?
<laughs>
Ne yapacağım?
Gelin böyle.
Evet.
Tam parmak izimden sadece şu şekilde düz keseceksin, o kadar. Bir...
Nefret etmesin benden de.
Hayır hayır, götüreceğim şey yok ki, zaten ben keseceğim.
Ne yapacağım?
Şu hizadan dümdüz kes.
Özge Hanım yakıştı. Seyircilerin de görebilmesi için şöyle döndürebilir miyiz lütfen?
Ha, döndürelim.
Şöyle, evet.
Okey. Tamam.
Peki. Şimdi bir dakika. <laughs>
Alayım mı size? Yardımcı olayım.
Hayır bir dakika yapacağım.
Tamam.
Ne yapıyorum?
Parmak izimden tamam.
Şunu ver, şöyle vereyim.
Dümdüz kesiyorsun.
Şöyle mi?
Evet.
Şu an düz mü?
Evet, bir kağıt parçası keser gibi kesiyor.
Kesiyorum.
Oo, süper.
Saç kestim. Saçınızı kestim. Ben, vallahi siz kestirdiniz.
İlk defa bu kadar kestiniz ya, değil mi?
Evet, tabii ki. Ramazan. <laughs>
Hüseyin Hocam değerli bir hocadır. Tanışırız. Kendisini çok takdir ederim ve takip ederim.
Acaba başka bir programda Ramazan'la düello mu yapsanız? Ramazan seviyor düelloları çünkü. Ha Ramazan bir düello ister mi?
Ben onur duyarım. Hüseyin Hocam zaten eskiden tanışırız biz. Çok eski bir dostluğumuz var. Şimdi ben şov ayağındayım. Hüseyin Hocam eğitim ayağında. Tabii ki onur duyarım. Güzel olur aslında, sahnede doldururuz. Paylaşım güzeldir. Görsel bir şov yapabiliriz. Onur duyarım.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Şimdi bu kahküllerin böyle dik olduğuna bakmayın. Ben birazcık incelterek kestim. O yıkadığımda böyle havaya kalkmayacak, yapışacak. Dalgalı dahi olsa aşağı doğru kalkacak. Şimdi fönlü olduğu için ilk kesildiğinde öyle gözüküyor. Şimdi birkaç tane dalga yapacağım.
Tamam.
O kadar.
Ben de Büşra Hanım'ı temizleyeyim mi bu arada? Büşra Hanım.
Özge Hanım kahkülümü kesti. Beni
Özge Hanım <laughs> kahkülünüzü kesti. Sonra da sizi temizledi.
Buradan aslında genç kızlara özellikle bir şey söylemek istiyorum. Yani fırsat bulduğumda da söylüyorum.
Lütfen.
Evde herkes bu maşalara alıştı ve saçına evde işte maşayla şekil veriyor.
Evet. Çok var, doğru.
Aslında kuaför arkadaşların işleri burada zor oluyor. Yani bizim de işimiz zor oluyor. Çünkü neden? Siz saçınıza bir demir değdiriyorsunuz. Ve onu birazcık fazla tuttuğunuzda saç yanıyor, tiftikleşiyor. Bana göre saça açıcıdan Çok daha fazla zarar verir. Lütfen evde kullanırken maşanın seramik olmasına dikkat etsinler. O çok yakmıyor. Ya da düzleştiriciler kullanılıyor biliyorsunuz. Çok fazla tutmadan sadece yüzeysel. Bakın ben şimdi mesela burada 3-4 tane fazla bekletmeden, hatta fişi de çıkık.
Çekerek.
Evet, fişi de çıkık. Asla sıcak sıcak maşa yapmamaları lazım.
Seramik ürünler tercihtir. Profesyonel kullanımda sıcak maşa ve bu tür maşalar kullanılıyor. Saçınıza zarar vermek istemiyorsanız seramik maşa kullanın diyorsunuz.
Aynen ama evet.
İlla evde yapacaksanız.
Ya bu çok önemli. Gerçekten çok önemli. Yaz kaldı başına. Kendini nasıl hissediyorsun?
<laughs> Farklı. <laughs> Boş hissediyorum.
Şimdi ne yapmış olduk? Büşra'nın omuzlarını çıkarttık.
Evet.
Daha yaşına uygun spor bir saç boyu yaptık.
Kesim.
Aynen öyle. Kahkülde birazcık burnunu törpülediğimiz için çıkıntısı gitti. Ya daha havalı oldu. <laughs>
Birazdan aynada kendinizi göstereceğiz.
Evet.
Evet, merak ediyorum.
Kaç yaşındasınız Büşra Hanım?
25.
25, harika. Tam yaşınıza uygun genç bir kesim olduğunu düşünüyorum.
Beğendiniz mi?
Ben şahsen beğendim. Yaşınıza uygun genç bir kesim olduğunu düşünüyorum. Peki o zaman aynada kendinizi görmek isterseniz sizi bu tarafa alalım.
Tabii.
O zaman ayna kapansın ve Büşra kendine baksın bakalım.
Ay, çok heyecanlıyım. Çok boş. <laughs>
Boş. Bir anda boşluğa düşmüş olman çok normal tabii ki bu kadar uzun saçtan.
Ama güzel.
Değil mi?
Ben
Ben şahsen beğendim.
çok beğendim.
Kısa saçı size yakıştırdım yani.
Gayet havalı olmuş bence.
Salla başını ya.
Harika.
Çok güzel olmuş.
Siz nasıl buldunuz acaba? Sizler de beğendiniz mi? Kısa saçı.
Evet, biz o kadar çok beğendik ki aynı şekilde modelime yapmayı düşünüyorum.
<laughs> Cesaret var mı orada?
Cesaret lazım böyle bir şeye. Çünkü çok ciddi bir değişim oldu sizin için.
Aynen.
Ama güzel olduğunu düşünüyoruz biz de.
Evet. Elinize sağlık. Çok teşekkür
Rica ederim.
Harika.
ederim.
Rica ederim.
Harika. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz Hüseyin Bey.
Memnun oldum Özge.
Çok teşekkür ederiz.
Memnun oldum tekrardan.
Bilgilerinizle bizi aydınlattınız.
Rica ederim. Teşekkürler.
Bugüne renk kattınız.
Tamam, teşekkürler.
Görüşmek üzere. Umarım başka bir gün.
Görüşürüz.
Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.